otuz bir Mart yerel seçim sürecinin sonuna gelindi. Biz de bugün Kayserili vatandaşlarla yerel seçim sürecinin sonucunu konuşacağız.
Sonuçlardan tabii memnunum. Tabii.
İstediğiniz gibi oldu.
Aynen. Yıllardır M H P'ciyim. Ama bu sefer elimle gittim Komünist Parti'ye verdim. Ha. Niye? Emekli hiç de emekliye vermiyor. Niye vermiyor? Bütçede para yok. Yandaşına ver. Zabıta ne iş kuruyor ya? kırk milyar, elli milyar. Rüşvet yiyip gezen. He? Değil mi? E, bunu da kesip atmayın. Bu söylediklerim aynen yayınlan. Tamam.
Memnun değiliz.
Neden?
AK Parti bu kadar hizmet etti, doğru dürüst bir oy vermediler.
otuz bir Mart yerel seçimlerinden memnun değilim. Neden memnun değilim? Türkiye genelinde C H P'nin aldığı oylar bir hiç kendi oyları değildir. C H P'nin aldığı oylar. H D P'nin yüzde yedi sekizlik bir oyu C H P'ye geçmiştir. H D P veya ne parti diyeyim, DEM Parti mi diyelim, DEM Parti doğuda aldığı oylar kendisinin oyları. Kendisinin diğer oyları batıda olduğu gibi C H P'ye gitmiştir.
Yani tabii ki öncelikle ülkemiz ve milletimiz adına hayırlısı neyse o olsun. Ama yani sonuçlardan memnuniyet olarak e, yani memnun sayılırım yani. yani e, muhalefet olarak muhalefet iyi bir oy aldı. Oyunu iyi yükseltti. Yeniden Refah Partisi zaten aşırı yükseliş yaşadı. Yani ülkemiz ve milletimiz için hayırlısı neyse o olsun.
Nereden baktığınıza bağlı. Yani ben şimdi bir emekli olarak yerel seçimin sonucunda acaba hükümetin neler yapacağını düşünüyorum. Yani emeklilere bundan sonraki dönemde böyle diğer ücretlilere göre daha iyi avantaj sağlayacaksa yerel seçimin sonuçları iyi olmuştur. Yoksa kötü olmuştur. Ben ekonomiye bakıyorum yani.
Emeklinin çoğu gitmedi şeye, sandığa. Tayyip'e oy vermedik. Ee, e, hepsi böyle.
Pınarbaşı için ne düşünüyorsunuz?
Vallahi Pınarbaşı için inşallah şeyi alır yani. AK Parti alır.
Ya işte son e, otuz bir Mart'ta seçimlerde emeklinin e, oyunu vermediğinden dolayı bu duruma düştü. Emekliye daha önce memura sekiz bin lira verene kadar dört dört paylaşmış olsaydı şimdi bu durum olmayacaktı. Emeklinin bir yerde de bir tokadı sayılır bu. Yani işin de doğrusu o. Kimse kızmasın. Yani AK Partililer de kızmasın. Ben yirmi sekiz yıllık bir gazeteciyim. Bunu e, biliyorum yani. Bu AK Parti e, ülkücüleri bile C H P'li yaptı. Yani AK Parti ülkücüleri bile C H P'li yaptı.
Ee, Türkiye genelinde çok memnunum. Ee, ama Kayseri'de e, A K P belediyelerin aldığına hiç memnun değilim.
Memnun kaldım, çok iyi oldu. Yani A K P hak ettiği şeyi buldu, ufak dev, şeyi dersini aldı burada. Yani az bile oldu da yani bu kadar olmaz. Daha seçimin ikinci, üçüncü zamlar başladı. Kaybettik diye.